İletişim uzmanı Hülya Dinçer, bu meslek çok kutsal çünkü insanlar size namuslarını emanet ediyor diye konuştu.
Konuşmazsanız eğer beni fark etmedi, bana değer vermedi, beni önemsemedi.
İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odası, İzmir Şoförler Odası, İzmir Emniyet Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi İşbirliği ile Foçalı şoförlere insani ilişkiler ve trafik konularında bilgiler verildi.
Ne güzel yaşa sen.
Gazeteci yazar Hülya Dinçer, şoförlere iletişim, halkla ilişkiler, öfke ve stres kontrolü konusunda bilgiler sundu. Dinçer, taksi iki metrekare, dolmuşsa dört metrekare. Bu alanda hiç tanımadığınız bir şehirde hiç tanımadığınız bir erkekle bazen bir saat zamanı paylaşıyorsunuz. Vardiyadan gece yarısı çıkan ve dolmuşta en son kalan bayanı evine bırakıyorsunuz. Yani insanlar size namuslarını emanet ediyor. Bu meslek böylesine kutsal diye konuştu.
Ama göz içine bakarken de güzel gözü görünce hayat bir ölçüye dayalı.
Seminerde İzmir Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ile İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi U K M E'den görevliler de şehir hakkında bilgiler verdi. Eğitimlerde görseller ve örnek olaylar uygulamalarla anlatıldı.
Üç şeritli, ışıklı bir kavşakta sayarlar bir saatte yirmi.